Merhaba arkadaşlar, AYT Fizik Yaprak Test Çözümü'nün 14. bölümündeyiz. Bu videonun konu da elektromanyetizma. Hadi bakalım videoya başlayalım. Birinci sorudayız. Manyetik alanla ilgili hangileri doğrudur diyor. Vektörel bir büyüklüktür. Birimi Tesla'dır. Yüklü parçanın hareketiyle oluşur. Evet, doğrudur arkadaşlar. Manyetik alanla ilgili. İkinci soru. Şekil 1, 2, 3'teki artı yüklü parçacıkların şekil 1'deki durmakta, şekil 2'de sabit hızla ilerlemekte, şekil 3'te düzgün çembersel hareket yapmaktadır diyor. Hangilerinde manyetik alan oluşur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar yüklü parçacıkların hareketiyle oluşacaktır. Yani buradaki yüklü parçacık birincisinde duruyor. Bunun çevresinde arkadaşlar manyetik alan oluşturmaz. Bunda arkadaşlar sabit hız hareket yapıyor. Burada da oluşur. Yani cevabımız burada 2 ve 3 olur. Üçüncü soru. Diyor ki üzerinden I akımı geçmekte olan şekildeki düz telin L noktasını oluşturduğu manyetik alan B'dir diyor. Buna göre K noktasını oluşturduğu manyetik alan kaç B'dir? Şimdi vektör olarak B olarak vermiş L noktası için arkadaşlarım. L noktasındaki şimdi sağ el kuralına bakalım arkadaşlar. Sağ elinizi şu an açın. Sağ elinizi şimdi burada baş parmak akımı gösterecek şekilde koyun. Ondan sonra avuç içi burada size doğru bakıyor. Yani sayfa düzleminden dışarıya doğru bakıyor. Sayfa düzleminden dışarıya doğru baktığı zaman arkadaşlar buradaki B dediğimiz değer 2K I bölü 2D olacaktır. Yani Ki bölü D'si arkadaşlar B'yi vermiş bize. Peki K noktasına baktığımız zaman da arkadaşlar K noktasını yine sağ elinize koyduğunuzda sayfa düzleminden içeriye doğru olacaktır. Ve bu da arkadaşlar B dediğimiz kavram 2Ki bölü D olur. Ve bu da Ki bölü D'si B ise 2Ki bölü D'si 2B olur. B üssü diyelim şuraya. 2B olacaktır diyeceğiz. Yönü de zıt olduğundan dolayı eksi olacak diyeceğiz. Dördüncü soru. BK, BL oranları nedir diye sormuş. BK dediğimiz kavram hemen arkadaşlar büyüklüklerini istiyor bizden. BK'sı 2K I bölü 3D olur. Ondan sonra BL dediğimiz kavramda yine buradaki dik uzaklığa bakmamız lazım arkadaşlarım. Onu da unutmayalım. Yani burada dik uzaklık arkadaşlar burada şu olacaktır diye söyleyeceğiz. Peki burada 90'ın karşısı 5D ise 53'ün karşısı da 4D'dir. O zaman arkadaşlar 2K I bölü 4D şeklinde olur. Yani o zaman da cevabımız bizim 4 bölü 3 şeklinde olacaktır diyeceğim. Beşinci soruda manyetik alan yönleri hangisinde doğru verilmiştir diye soruyor. Manyetik alan arkadaşlar birincisinde evet baş parmak yukarıya doğru, avuç içi burada sayfa düzleminden içeriye doğru. İkincisinde yanlış arkadaşlar. İkincisinde sayfa düzleminden dışarıya doğru olacaktı. Üçüncüsünde de yanlış. Cevabımız yalnız 1 olur.
Gelelim 6'ya. Üzerinden I ve 2 akım geçen tellerin K noktasında oluşturduğu manyetik alan diyor. X telinin sadece B kadardır. Bileşke manyetik alanı soruyor. Vektör olarak B olarak vermiş arkadaşlarım. Burada sayfa düzleminden içeriye doğru X'ten gelen bir manyetik alan var. Diğeri de yine sayfa düzleminden içeriye doğru olacaktır. Bulduğumuz değerleri toplayacağız arkadaşlar. Ama B'yi bir bulalım. B dediğimiz kavram 2K I bölü 2D olacaktır. Y'ye baktığımız zaman da Y'den gelen manyetik alan 2K I bölü pardon 2I bölü D olacaktır. Burası Ki bölü D'sine B diyorsa o zaman 4Ki bölü D'sine 4B olur. İkisini topladığımızdan dolayı da cevabımız 5 yapar. Gelelim 7. soruya. Sayfa düzlemine paralel üzerinden I, 3I akımları geçen teller var. KL manyetik alanları oranları nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar ilk başta i'nin K ve L'deki oluşturduğu manyetik alan yönlerine baktığımız zaman arkadaşlarım i'nin K'da oluşturduğu sayfa düzleminden içeriye doğru, şöyle içeriye doğru K'nın, L'nin de yine aşağıdaki 3i'nin de yine sayfa düzleminden içeriye doğru. L noktasında i'nin oluşturduğu manyetik alan yönü sayfa düzleminden dışarıya ama 3i'nin sayfa düzleminden içeriye doğru olur. Peki BK için yazalım arkadaşlar. İki değeri de toplayacağız. 2K I bölü D olacak. Diğeri de 2K 3i bölü arkadaşlar 1, 2, 3D kadar uzaklık var. Bu 3'ler gider. 2K I bölü D, 2K I bölü D. O zaman 4K I bölü D olur. Peki ondan sonra da şu L noktası için arkadaşlarım. L noktası için de ters yönlü olacaktı. Yani çıkartacağız. Bulduğumuz büyük değerden küçük değeri çıkartacağız. O zaman 3i'nin daha büyüktür. 2K 3i bölü D eksi 2K I bölü D olur arkadaşlar. O zaman da 6 eksi 2'den 4Ki bölü D olur. Yani oranları da arkadaşlar 1 yapar diye söyleyeceğiz. 8. soru. Sayfa düzlemine paralel üzerinden I2 akımları geçmekte olan şekildeki düz tellerin K noktasında oluşturduğu manyetik alanları kaç Ki bölü D'dir diyor. Y'nin oluşturduğu manyetik alan yönü arkadaşlar sayfa düzleminden içeriye doğru. Ondan sonra X'in oluşturduğu manyetik alan yönü sayfa düzleminden dışarıya doğrudur. Peki o zaman X'e baktığımız zaman hani şöyle hemen hesaplayalım. 2K I bölü uzaklık, dik uzaklık arkadaşlar D kadar. Diğerine baktığımızda 2K 2I bölü uzaklık 2D kadar. O zaman bunlar da gider arkadaşlar. Birisi içeri birisi dışarı. Büyüklüğü de eşit. O yüzden de 0 olur diye söyleyeceğiz arkadaşlar. 9'a bakalım. Burada yine I akımı var. X, Y, Z noktaları arasındaki manyetik alanlar oranları, ilişkileri nedir diye soruyor. Burada arkadaşlar I akımı var. Büyüklük ilişkilerini istemiş bizden. Burada I akımı D'ye olan uzaklık en büyüktür. Yani BX manyetik alanı en büyüktür. Ondan sonra diğerine Y'ye ve Z'ye baktığımız zaman da arkadaşlar eşit uzakta olduklarından dolayı bunlar birbirine eşit ve daha küçüktür diye söyleyeceğiz arkadaşlar. Yani X büyüktür, Y, Z eşittir diye söyleyeceğiz.
Cevabımız A şıkkı. 10. soru. Sayfa düzlemine dik üzerlerinden 3i ve i akımları geçmekte olan şekildeki düz tellerin KL noktalarının oluşturduğu manyetik alanları BKBL'dir diyor. Bunlar oranı nedir diye sormuş. <clears throat> Şimdi arkadaşlar 3i akımı akım sayfa düzlemine içeriye doğru geçiyor. K noktasının oluşturduğu manyetik alan yönü aşağıya doğru olacaktır. Burada L noktasında yine aşağıya doğru olur. Mesela şuraya ne diyelim? X diyelim. Hadi bu X, bu da Y TL olsun. Burada X'in oluşturduğu manyetik alan yönleri bu şekilde olur. Sonra i'nin de hani ya sağ taraftaki i'nin de yine aşağıya doğru olacaktır. Bunlar arkadaşlar aşağıya doğru olduklarından dolayı bulduğumuz değerleri toplayacağız. Peki o zaman K ve L için konuşalım hemen. BK dediğimiz kavram. BK. X'ten gelen 3, 2K, 2K, 3i bölü D. Ondan sonra diğeri de 2K, i bölü 2D olacaktır arkadaşlar. Değil mi? O zaman da bunları da topladığımızda 6 oradan, buradan da 1 gelecek, 7 olacaktır. L için baktığımız zaman da 2K 3i bölü 2D, ondan sonra artı 2K i bölü D olur. O zaman da arkadaşlar 2'ler gider, 3 oradan 2 oradan, oradan da totalde 5 yapar. Yani cevabımız burada Denizli olacaktır. 11. soru. 3i ve 8i akımları var. Diyor ki manyetik alan büyüklüğü nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar 3i'nin oluşturduğu manyetik alan yönü şöyle gösterelim. Sayfa düzleminden dışarıya doğru akım var. O zaman bu tarafa doğru bir manyetik alan vardır. 8i'nin oluşturduğu manyetik alan yönü de burada sağ tarafa doğru olacaktır. Peki o zaman buradaki x, buradaki y olsun. Burada x, burası y olsun. X'in oluşturduğu manyetik alan ilişkisi 2K 3i bölü D olur. Diğerine de baktığımızda BY diyelim buna da. 2K 8i bölü 2D olur. Bunlar gider. 6 buradan 8 buradan geldi. O zaman da ne yapar? 6 buradan 8 de buradan, ikisinin bileşkesi dik olduğundan dolayı 10 olacaktır diye söyleyeceğiz. 12. soru. Üzerlerinden i akımı geçmekte olan sayfa düzlemine dik X düz tellerinden X telinin O noktasına oluşturduğu manyetik alanı B'dir diyor. O noktasında oluşan bileşke manyetik alan kaç B'dir diye sormuş. Peki arkadaşlar buradaki olay nedir? Burada X'in bu tarafa doğru Bx'i var. Buna da B kadar demiş. Bu B'yi bir tanımlayalım. B dediğimiz kavram 2K I bölü D'dir. Ondan sonra Y'nin oluşturduğu manyetik alan yönü de yine bu tarafa doğrudur. B, Y şeklinde yine diktir buraya. Burası da diktir arkadaşlar. <clears throat> Sonrasında bunu da oluşturduğu manyetik alan büyüklüğü 2K I bölü D 120 ve 180 derecelik totalde şey var. Açılar var. O zaman da 300 yapar. O zaman buradaki aradaki açı da arkadaşlar 60 derece kalacaktır. İkisi de şiddet olarak birbirine eşit. O zaman da arkadaşlar ne yapar? B kök 3 şeklinde yapacaktır diye söylüyor.
13. soru. Üzerinden I akımı geçmekte olan sayfa düzlemine dik tellerin KL tellerinin KL noktalarında oluşturduğu manyetik alan yönleri nedir diye soruyor. I akımı var. Burada arkadaşlar buna X, buna da Y diyelim. Peki X'in oluşturduğu K noktasındaki manyetik alan yönü yukarıya doğru. Y'nin oluşturduğu manyetik alan yine yönü yukarıya doğru. Buraya bir BK'yı bulalım. Şöyle yazıyorum BK'yı. 2K arkadaşlar X'ten gelen I kadar. Ondan sonra uzak D kadar. Diğerinden de arkadaşlar 2K I bölü D olur. Tamam mı? O zaman burası 4K I bölü D olacaktır. Buraya baktığımız zaman da arkadaşlar X'in manyetik alan yönü böyle bu tarafa doğru çaprazlamasına, Y'nin de oluşturduğu manyetik alan yönü bu tarafa doğru çaprazlamasına olacaktır diye söyleyeceğiz. Peki gördüğünüz gibi eşkenar üçgen sisteminde bu. O zaman şurası 60 derecelik açı yapar. O zaman 180 artı 60 240, burası da arkadaşlar 120 derecelik açı yapar. O zaman şöyle bir baktığımızda <clears throat> buraya da baktığımızda arkadaşlar BL için konuşalım iki taraftan. Bir tanesinin şiddetini bulsak yeterli. 2K I bölü 2D olacaktır. Yani KI bölü D'ler var. İkisinde de KI bölü D'si var. O zaman ikisinin bileşkesinden şuradan arkadaşlar yine kendisine yani KI bölü D'ye eşit olacaktır. Burası 4KI bölü D'ydi. Aşağısı, yukarısı KI bölü D. O yüzden oranları da arkadaşlar 4 yapar diye söyleyeceğiz.